Şu anda Uşak merkeze bağlı Muharremşah mahallemizdeyiz. Çiftçilerimiz çalışkanlığıyla gerçekten bilinir ve de oldukça da üretkendir. Şu anda bir domates tarlasının önündeyiz. Tabii geçmişte olduğu gibi, parlamentoda olduğu gibi şimdi de yerel yönetimlerde seçildiğimden itibaren çiftçimize, üretilen, üretici çiftçimize destek olmayla alakalı elimden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi tarımsal drone'umuz geldi. elli litre ilacı kırk dekar, kırk dönüm bu gördüğünüz domates tarlasını birazdan da göreceksiniz ilaçlayacak. Bunun en büyük avantajı bir, zaman, iki, kesinlikle tarlaya zarar vermiyor. Uşak Belediye Başkanı olarak, Özkan Yalım olarak ve yönetimimle birlikte biz her zaman üreticinin, çiftçinin yanındayız. Bunun faydasının ne olduğunu işlemi bitirdikten sonra elbette söyleyecektir. Ama şu anda makine daha testi yapmadan geçmişte nasıl bir sulama sistemiyle ve de zarar ve faydasını neler görüyordunuz siz anlatın lütfen.
Başkanım, bu tarlamız elli tekar. Ee, biz buraya yıllık en az altı yedi sefer ilaçlama yapıyoruz. Bu da sezon sonuna kadar bize en az yüzde on on beş lira falan zarar veriyor bitkimize. Ee, bu hem bu zararı minimuma indiriyoruz drone'la, hem de e, zamandan bize çok büyük tasarruflar sağlamış oluyor.
Drone'umuzun pilotu arazinin tüm koordinatlarını kumandasına verdi, drone'un kumandasına. Böylelikle kalktığında eksiksiz bir şekilde elli dekarı tamamını e, ilaçlayacak.
Muhtarlığımıza çiftçilerimiz müracaat edip sıralamayı aldığında sizlerin Uşak Belediyesi ile e, gerekli e, görüşmeyi başkan yardımcımıza ve de ilgili müdürümüze görüştüğünüzde sizlerle bunu koordine olaraktan randevulaşacak ve de geldiğinde tüm gün size hizmet verilecek. Biz çiftçimizin, üreticimizin yanındayız. Bu hizmetten dolayı hiçbir T L talep etmiyoruz. Biz üreticimize bunu ücretsiz, yani bedavaya biz bu hizmeti vereceğiz. Gördüğünüz gibi tarımsal drone'umuz kalktı, görevini yaptı. Yaklaşık on dekarı beş dakika e, sürdü sürmedi. on litre ilaçla e, ilaçlayıp geri görevini yaptı geldi. Nasıl buldunuz?
Çok güzel başkanım.
Bizim görevimiz üreten çiftçimizin yanında olmak. Bu sebepten dolayı tüm muhtarlarımıza sesleniyorum. Köyünüzdeki üretici arkadaşlarımıza, çiftçilerimize sesleniyorum. Muhtarımızla kontağa girin. Muhtarımızla ilgili başkan yardımcımıza ve de müdürümüze kontaklaşacak. Yani onunla randevulaşıp merkeze bağlı olan köylerimizde üreticinin tarlasını ilaçlamakla alakalı bütün yükümlülüğü alıyoruz. Biz üreten çiftçimizin yanındayız.
Bravo, bravo başkanım.